Var?
O da abim.
Abin, abi kardeş yapıyorsunuz.
He. Ne yapalım be ya? Ne yapalım be ya?
İyi abi ama yer çok güzel. Yaşlanmıyorsun.
Yaş gitti zaten. Yaş da gitti.
Nasıl?
Yaşlandık da.
Yaşlanmamışsın abi. Genç kaç yaşındasın?
Ya, 73.
73 yaşındasın.
Evet.
Ya abi yürü git ya. Sen nasıl ne yiyorsun ne içiyorsun abi?
<laughs> Tabiata borçluyum.
<laughs> Sen 73 yaşında mısın?
Tabiata. Evet.
Abi şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum oğlum. 53 doğumluyum.
Abi şaka yapıyorsun.
72'yi bitirdim. 73'e gidiyorum.
Abi Kur'an çarpsın var ya, en fazla durduğun 50 yaş. En fazla.
Ya teşekkür ederim ama 1953 doğumluyum bak.
Ya ciddi misin sen abi? Ne yiyorsun abi sen?
Ciddiyim ya. <laughs>
<laughs>
Ne yiyeceğim be ya, yiyeceğim.
Ne yiyorsun ne içiyorsun abi?
<laughs>
Dur seni yakından çekeyim. Abi,
Çek oğlum çek, fark etmez.
abi sen 73 yaşında olamazsın.
Olamam, yalan söyleyeceğim sana.
Abi ana maşallah abi, Allah uzun uzun ömürler versin.
Allah Allah.
Vallahi biz
73'te askerlik yaptım ben. 73-75 arası askerdim.
Uf.
Kıbrıs Harekatı askerdim.
Kıbrıs'a gittin ha?
Ya gitmedim ama askerdim yani, o dönem askerdim.
O zamanlar. Vay be.
1953 doğumluyum. Yalan mı söyleyeceğim ya?
Abi vallahi burada gençliğin formülü o zaman burada.
Sonra ben kamudan emekliyim. Ben belediyeden emekliyim kendim.
Peki biz bunun içinde biz de gençlik formülünü bulabilir miyiz?
Vallahi bilmiyorum. Çıkın herhalde bulursunuz herhalde.
<laughs> Sen burada büyüdüğün için böyle kaldın bence.
Tabiata gezersen bulursun. Tabiatta gençlik formülü en güzeli tabiat.
<laughs> Vallahi abi helal olsun sana ya.
Tabiata. Bak ben ama.